Hocam son dönemlerde boşanmalar çoğaldığı için, yani yapılan istatistiklere binaen söylüyorum. O boşanma sürecinde bir çocuk zor zamanlar geçirdiyse, bu da ergenlik zamanına denk geldiyse, bunun sonucu olarak okula gitmek istemiyorsa, meslek liseleri de dahil, bunu okuldan alıp açık öğretime yazdırmak bir çözüm mü?
Şimdi boşanmada bu kısa vadeli. Uzun vadeli çözüm ne? Boşanma çocuğa sorun yaratır mı, yaratmaz mı? Boşanmanın nasıl yönetildiğine bağlı. İyi yönetilen boşanmalar bazen fayda bile sağlıyor. Neden? Çocuk mutsuz ailede olacağına, değil mi? Boşanmış mutlu ebeveynlerle olması daha iyi oluyor. Bazı durumlarda da olumsuz etkiliyor. Peki boşanmayı iyi yönetmek ne demek? Boşanmayı iyi yönetmek şu demek. Çocuğa iyi açıklandı mı? Gerekçeleri çocukla ilgili olmadığı anlaşıldı mı? Söylendi mi? Bu ebeveynlerin kararı olduğu söylendi mi? Çocuk bundan sonra nasıl bir yaşam bekliyor, bu açıklandı mı? Çocuğun rutinlerinin ne kadar değişeceği, nasıl değişeceği açıklandı mı? Anne ve babaya erişiminin nasıl olacağı açıklandı mı? Şimdi çocuk var, anne kalkanı var, baba kalkanı var. Anne baba, biz anne baba eş olmayı bıraktık ama anne baba olmayı bırakmadık mesajları verildi mi? Olay aslında bu sürecin çok iyi yönetilmesi. Bu süreç çok iyi yönetildiğinde o zaman bazen faydası bile oluyor. Onun için bu iyi yönetildi mi, iyi yönetilmedi mi ona bakmanız lazım. Yönetilmediyse geri dönüp tek tek bu süreçlerin üzerinden gitmeniz lazım. Ve çocuğun soruları da var mı yok mu? Ne hissediyor, ne düşünüyor onları çok iyi anlamanız lazım. Evet, buyurun.
Çocuğa ödül ve ceza sistemini nasıl uygulamalıyız?
Diyorsunuz ki uygulayalım ödül ve cezayı ama nasıl yapalım?
Ama nasıl yapalım?
Soruyu şöyle de sorabilirsiniz. Çocuğa ceza ve ödül sistemi uygulanmalı mı?
Uygulanmalı mı?
Hayır. Niye?
Neden?
Çünkü ikisi de kontrol mekanizmasıdır. Mesela çocuk ödevini yapmıyor. Ödevini yaparsan bilgisayarla oynayabilirsin dediğimde
Ödüllendirmiş oluyoruz.
ödüllendirmiş oluyorum. Ama çocuk ne oldu? Yapmak istemediği bir şey yapmak zorunda kalmadı mı? Kaldı. Kontrol değil midir bu? Kontroldür. Çocuğu biz
Kontrol altına almaya çalışıyoruz.
evet kontrol altına almaya çalışıyoruz. O zaman özünde ne vardır? Özünde ne vardır? Kontrol altına almayı bırakacağız, ilişki kurmaya başlayacağız. Kontrolün olduğu yerde ilişki yoktur. Ceza zaten şeydir.
Bir soru daha. Sorun. <laughs>
Çocuklar sosyal medya kullanmaya kaç yaşında başlamalıdır?
Ya ben bütün bunları şöyle görüyorum. Çocuğun kullanıp kullanmaması değil de nasıl kullandığı önemli. Tamam mı? Bazı çocuklar kaçış için kullanıyor. Sıkıntılı. Mesela ben sosyal medyayı niye kullanıyorum? Ben, ha? İş için. Yok, yani araştırma için üniversiteleri takip ediyorum. Şeyleri takip ediyorum. Ha bazen kafa dağıtmak için kullandığımda 10-15 dakikam alıyor. Çok almıyor. Çocuk, çünkü benim otokontrolüm yüksek. Çocuğuma da ben otokontrol verip bazı hayatında anlamlı şeyler yaratırsam çocuklar kaçışa sebebiyet, kaçışa gitmez. Ama bazı araştırmalar en az 13 diyor. Onu da söyleyeyim. En az 13 diyor. 18 bilmiyorum ama
İlaveten bir şey diyeceğim ama siz kontrol altında tutun diyorsunuz ya, odasında çocuk oyun oynuyor güya.
kontrol altında tutun demedim. Nerede?
İşte kontrol edelim hani.
Yo yo yo. Otokontrol. Otokontrolü geliştirin çocukta.
Ama odaya girdiğiniz anda o ekranın değişmesi var. Hani yeni.
Ama işte o zaman otokontrolü zayıf. Geliştirmemişsiniz demek. Çocuk kendi kararlarını veremiyor. Annenin babanın zoruyla yapıyor demek. Geliştirememişsiniz demek.